Evet arkadaşlar, bugün el- elektrikli S T Max motor çekiyoruz. Gezme turu yapayım mı?
Yap.
Böyle bir koltuğu var. Üç kişilik. Arkada da bir tane bagaj yeri var. Hatta gösterelim. Şunu çeksene.
On-
Böyle akü koyduk biz güçlü. Böyle eşya koyabilirsiniz. Burada da led aydınlatma var. Bir var. Ön var. Var. Bu var. Bir de el freni var. Böyle şurası. Sonra sol var. Sonra kornamız var. Böyle gidebiliyor. Bataryası da burada. Şurada. İsterseniz garajınıza bunu bırakabilirsiniz. Elektrikli. Ve bir kişi buraya, üç kişi yani.
Üç kişi rahat binebiliyor değil mi?
Evet.
Hmm, çok güzel. Tam şehir içi kullanımı için uygun. Her yere gidebiliyorsun yani.
Evet. Yani bununla otobana bile çıkılıyor.
Evet.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.